Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda da diğer videolarımda olduğu gibi okuduğum son kitaptan bahsedeceğim. Sizlerle düzenli olarak her hafta bir kitap paylaşma serüvenim dolu dizgin devam ediyor. Bu haftaya kadar dört beş videoluk stoklar YouTube'da kayıtlıydı. Onları size otomatik olarak zamanlamaya göre planlama yapmıştım. Her perşembe belirli saatlerde yayınlanıyordu. O kay-, o kaynaklarım bitti. Şimdi artık hem okuma rutinimi hızlandırmam hem de size her hafta video çekecek şekilde bir çekim planlaması yapmam gerekiyor. Ki artık, e, kopmayayım. Açıkçası bunu yapmak gerçekten çok kolay değilmiş. Onu da söyleyeyim. Hani birazcık e, kitap tanıtımına geçmeden önce sizinle biraz dertleşme yapayım. Ve takipçi sayısı hani çok önemli mi değil mi diye, e, düşünebilirsiniz. Hani ben burada bu içerikleri uzay boşluğuna mı çekiyorum? Çünkü çok diğer mecralar olduğu gibi karşılıklı çok etkileşim olmuyor. Takipçi sayısı ve beğenme sayısı gerçekten insanları motive ediyormuş. Bunu ben de kendim şu an birebir içerik üretip videolar çektiğimde size anladım. Lafı fazla uzatmadan lütfen e, videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve videoya başlıyorum. Bugün paylaşacağım kitap Paul Rush tarafından yazılmış The Last Lecture, son ders diye çevirebiliriz. Burada üniversite hayatında eğer bir hoca o akademik dönemi bitirdiğinde okuldan kendisine bir talepte bulunulur. The Last Lecture denilen. Burada hem mezunlarına hayat dersi niteliğinde olacak, böyle hayata dair, onları hayata hazırlayan e, konseptleri anlatan bir e, içerik oluyor genelde. YouTube'da da bakabilirsiniz. Farklı bölümlerdeki hocaların, bölüm başkanlarının son derslerinin genelde öğrencilerine hayata dair, geleceğe dair umutlu olmalarını içeren güzel videolar oluyor. Ben yazarı, şöyle şu kitabını göstereyim. Ben yazarın bu kitabını okumadan önce, yıllar önce YouTube'da böyle şöyle söyleyeyim on beş yıl önce falandı sanırım. Yıllar önce YouTube'da hatta TEDx yokken şey izliyordum böyle, hocaların derslerini izliyordum böyle, hani Amerika'da okumadığım için mesela merak ettiğim okullarda hocalar ne, ne gibi dersler işliyor diye. Orada bu hocanın konuşmasına denk gelmiştim. Kendisi belki de bence o konuşmasıyla TEDx'e ilham vermiş olabilir. Çünkü o videoyu dinledikten sonra gerçekten öncesi ve sonrası kendime baktığımda aynı kişi değildim. Çok etkilenmiştim. Çok güzel bir video. Bu kitabı da okurken o videonun bazı kısımlarını hatırladım ve o günlere döndüm. Şimdi kitaba geçmeden önce bir türlü yerleşmedim. O videonun altındaki yorumlarda çoğu kişinin o son konuşmayı her yıl bir kere izlediklerini ve kendilerini bir anlamda kalibre ettiklerini gördüm. O yüzden bu kitabı okuduğumda da gerçekten yazarın, konuşmayı yapan kişinin yani Paul Randy Pausch'un ne kadar farklı ve değerli bir insan olduğunu anladım. Şimdi hazırsanız yavaş yavaş kitaba başlayalım. Randy Pausch'un son dersini verme aşamasında hem de kendisinin hayatını değiştirecek kanser teşhisi, kendisine kanser teşhisi konulduktan sonra ve bunun ileri aşamalarında olduğunu öğrendikten sonra birçok tedavi yöntemini deniyor. Ancak artık çok sınırlı bir zamanının kaldığını fark edip kalan zamanını nasıl geçirmesine karar vermesi, bir yandan ailesiyle vakit geçirmesi, Bir yandan mücadeleye devam etmesi, kendine farklı tedavi yöntemleri araması, bir yandan da üç küçük çocuğuna kendisinin olmadığı ilerleyen yıllarında nasıl kılavuzluk edebileceğini düşünmesi üzerine bu kitap ortaya çıkıyor. Kitabı okurken ben çok hüzünlendim ama çocuklarını da sonra merak ettim ve Google'dan araştırdım. Siz de bakabilirsiniz. Şimdi bu kitaba dönecek olursak, yani çok duygusal bir insan olduğum için ben de tabii şu an tekrar böyle hissediyorum sizlere aktarır. Kitaba baktığımızda kitap altı bölümden oluşuyor. Birinci kısımda bu kitabın nasıl oluştuğunu, işte son konuşmanın neden ve nasıl hazırlandığını, eşinin zamanını daha çok kendileriyle geçirmesi istemesini ama bu kitabı sadece bizim için değil kendi çocukları için yazdığını güzel bir şekilde açıklıyor. Aslında o son konuşma birazcık eşinden böyle bir af dileme mahiyetinde diyebiliriz birinci bölüm olarak. İkinci bölüme geçecek olursak gerçekten çocukluk hayallerinizi gerçekleştirmek, bir şeyler istemek, içinden bir şeyler gelmesi ve kendine inanmakla ilgili güzel anekdotları içeren bir kısım. Burada çocuklarına gerçekten örnek teşkil eden bir hayat hikayesiyle karşı karşıyayız. Bir diğer bölüm maceralar ve alınan dersler. Yazarımız çok geç yaşta baba oluyor. otuz sekiz otuz dokuzlu otuz dokuz yaşına kadar bir bekar profesör olarak akademik hayatını sürdürüyor. Yeğenleriyle iyi vakit geçiriyor. Yeğenleri onları çok seviyor. Hasta olduğunda, hastalığı ilerledi, kalan klinikli zamanlarında da yeğenlerinden lütfen çocuklarımla ilgilenin sözünü alıyor. Ben nasıl sizinle ilgilendiysem diye. Burada gerçekten aile bağları, kavram insanı çok etkiliyor. Çok dokunaklı bir kitap. Bölüm dörtte de başkalarının hayallerine olanak vermek. Günümüzde biz çok böyle rekabet ortamında çalışıyoruz. Ee, okul hayatı da öyle geçiyor. Özellikle Türkiye'de öyle. Hani çan eğrisi sistemi olsun, başka şeyler olsun, hocalarla diyalog olsun. Ben çok böyle e, sinerjinin olduğu bir ortam olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Eğer etrafınızda, üniversite hayatınızda bunun tam tersini yaşadıysanız, örneklerle paylaşırsanız açıkçası pozitife olan inancımı daha da artıracağı için sevinirim. Başkalarına destek vermek kapsamında özellikle yüksek lisans yaptığınızda burada hocalarınızın size bir anlamda destek olması, sizin hayallerinizin önünü açması çok önemli. Burada da kendi geçmiş hayatından örneklerle bunu dile getiriyor ve hatta çoğu bölüm için imkansız olabilecek şeyleri gerçekleştirdiğini görebiliyoruz burada. Diyelim çok sayısal bir bölüm, bir tıp öğrencisi, tiyatro ile ilgili ilgisi var. Bu ikisinin arasındaki ilişkiyi kuramayabilirsiniz ama o öğrenci için çok önemli olan bir tiyatro oyununda rol alabilir, sahne alabilir. Bunun mümkünatı hakkında insanlara fikir veriyor. Günümüzde birçok hayat hikayesi, birçok böyle imkansızı başarma örnekleri olduğu için size zaten hani bu verdiğim örnek basit gelebilir ama özellikle iki binli yıllar için bizim böyle çok dogmatik böyle kalıplarla büyüdüğümüz bir dünyada gerçekten bunun mümkünatını örnekleriyle açıklıyor ve herkesi ikna edecek bir kitap o anlamda. Son kısım, beşinci kısım, her şey hayatı nasıl yaşadığınıza bağlı. Burada da gene çocuklarına bazı temel başlıklardan hayatı nasıl algıladığınızı, nasıl motive olmanız gerektiğini, hani resilience denilen düştüğünde, düştüğünde nasıl kalkınacağını örnekleriyle anlatıyor. Gerçekten bir babanın, ölmek üzere olan bir babanın, öleceğini bilen bir babanın çocuklarına bırakacağı en önemli miraslardan biri bu tarz bir kitap olabilir. Ben okuduğumda çok beğendim. Ve son, son sözlerde zaten burada yazarın kendi çocukluğu, kendi ailesinin, kendisinin çok güzel bir aileye sahip olması, anne babasına sahip olması, Onlarla ilgilenmesi, kendisiyle ilgilenmesi ve aynı şekilde kendisinin de aynı sevgiyi çocuklarına veremeyecek olmasının hüznüyle birlikte direkt çocuklarına yazılmış kısımlardan oluşuyor. Onların ne olmak istediklerinin sadece kendilerini ilgilendireceğini, her zaman yanlarında olamasa da babalarının onları desteklediğini, önemli olan tutkularının peşinden gitmek olduğunu söylüyor. Bu kitapta da aynı zamanda yazma nedenlerinden biri de onlara hani imkan sağlaması, maddi destek olması telif haklarından dolayı dile getirmiş. Bir baba için bir yandan çocuklarının büyüyeceğini görememek, bir yandan onlara büyüyeceğini bilerek bu kitabı yazmak gerçekten çok, nasıl anlatsam, etkileyici bir kitap yani, öyle söyleyeyim size. Ben böyle şeyler okuduktan sonra hayatın bir yandan bu dünyadan gelip geçiciliğimiz, bir yandan arkamızdan bırakabileceklerimizle birlikte ne kadar önemli şeyler olduğunun, her bir insanın ne kadar farklı olduğunu da anlamış oluyoruz. Günlük hayatta fark edemediğimiz bazı şeyler var. Yanımızdan sadece insanlar değil, aynı zamanda hayatlar da gelip geçiyor. Kendimize çok odaklıyız, öyle yetiştirildik. Rekabet ortamı içindeyiz. Sürekli böyle en iyi olmalıyım, aman yerimi kaptırmamalıyım, aman okulda çan eğrisinde en yüksekte olmalıyım. Hani bunları çok böyle kaptırırken kendimizi, insani yanlarımızı da unutuyoruz. Ben insani yanlarımı hatırlamak istiyorum diyorsanız eğer, eskisi gibi yüreğimin varlığını hissetmek istiyorum diyorsanız eğer, bu kitabı okuyabilirsiniz. Böyle bir kitapta umarım herkes sağlıklı bir şekilde sevdikleriyle birlikte bir ömür geçirir. Hastalık iyileşme süreci, dünyadan ne zaman ayrılacağını az çok tahmin ederek gittiğin bir süreçte arkanda bırakacaklarını düşünme fikri kolay şeyler değil. Bunlar yüzleşilmesi zor şeyler. Yazar burada hem eşine olan sevgisini, hem geç yaşta baba olmanın hüznünü, hepsini bizlere çok iyi bir şekilde aktarıyor. Ama bu çok böyle duygusal arabesk tarzı değil, tamamıyla böyle bir gerçek var ve bu gerçek kapsamında ben çocuklarıma madde madde neleri bırakabilirim mahiyetinde bir kitap. E, kesinlikle çok negatif değil, aksine pozitif, destekleyici. Hani bir babanın ya da bir işte amcanın, dayının yeğenlerine, çocuklarına olması gereken bir kılavuz diyebileceğim bir kitapta. Burada günümüzde çok böyle mühendislik, çok teknik, böyle modomot, robotik insanlar gibi gelebilir ama mühendislikle ilgili çok güzel bir cümlesi vardı, onu size söylemek isterim. Mühendislik kusursuz çözümler bulmak değil, sınırlı kaynaklarla elinizden gelenin en iyisini yapmaktır demiş. Gerçek bir mühendislik bakış açısı budur. Umarım büyüyen çocukları bu kitabı şimdi okuduğunda ve YouTube'da babalarını izlediklerinde eminim babalarıyla gurur duyuyorlardır. Videoma son vermeden önce bayram tatilinde çok sevdiğim arkadaşımla buluşma imkanım oldu yurt dışında. Kendisi bana böyle bir kitap şeklinde bir çikolata almıştı. Onu size göstermek istiyorum ve buradan bir kez daha kendisine teşekkür ediyorum. Birazdan bu videoyu kapattıktan sonra yiyeceğim. Şöyle göstereyim. Yani şimdiden mükemmel kokuyor.
Harika. Güzel. Çok teşekkür ederim tekrar buradan Şirin arkadaşıma. Bununla birlikte kendisiyle çok fazla vakit geçiremedik. Umarım ilk bir fırsatta bu açığı kapatırız. Kendisi bir de Doktor Joe Dispenza'nın Becoming Supernatural adlı bu kitabını hediye etti. Buradan ona bir kez daha çok teşekkür ederim. Doktor Joe Dispenza'yı bilmiyorsanız eğer şöyle kısaca size anlatayım. Kendisi böyle atlet, koşu yapıp bisiklete binerken bir kaza geçiriyor ve bisiklette geçirdiği kaza sonrasında boynundan aşağısı sinirleri felç oluyor. Kendisi tıp doktoru değil, biyokimya üzerinde doktorası var. Kendi doktorları kendisine bu süreçle ilgili olarak, hani iyileşme süreciyle ilgili olarak şöyle bir yöntemde bulunuyor. Ya ameliyat olacaksın, ameliyatın riskine göre felçli kalabilirsin şeklinde. Kendisi bunu kabul etmiyor. Başına gelen bu kazayı nasıl atlatabileceğini düşünüyor ve meditasyonla kendini iyileştirmeye başlıyor. Hani bunu böyle söyleyince çok saçma gelebilir size ama günde iki saat sadece dikkatini bedenine ayak ucundan başına kadar vererek bir meditasyon sürecine giriyor. Geçme, olumlama üzerine. Ve şöyle düşünce gücü dediğimiz aslında zihin ve beyin arasındaki o uyumsuzluğu dengeleyerek şu an kendisi zaten ayakta, birçok böyle seminerleri, eğitimleri olan bir insan. Kitabını okumak, telkinleriyle kendinizi iyileştirmek isterseniz de faydalı olacaktır. En azından vizyon katacaktır. Hayat çok stresli. Bazen gerçekten dünya böyle çekilir hal almıyor. Bununla başa çıkmak için bu kitap bence çok faydalı olacak diye düşünüyorum. Ve buradan bir kez daha şimdi çok teşekkür ediyorum. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden önce videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin de bu aralar neler okuduğunuzu merak ediyorum. Şu an okuyacağım kitaplar çok birikti. Sadece onları bir sıraya ve rutine oturtup okuyup sizlerle aktarmayı, sizlere aktarmayı düşünüyorum. Böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.